Handadır handa, bir kara manda, üç yüz yaşındaydım, te evvel zamanda. Mavi çadır gerilmiş, duydum pazar kurulmuş. Vurdum karıncaya palanı, kırk yerden kırdım kalanı. Sardım sırtına seksen çuval soğanı. Vardım pazara, vay ne pazar ne pazar. Güzeller güzelle gezer, kırlangıçlar terzi, köpekler kalaycı, tilkiler tüccar. Buldum bir köşe, başladım işe. Sarımsak soğan satarken terazimin kolu kırıldı. Bir güzele bakarken kurbağa kanatlandı, gitti gelin getirmeye. Gelin çıktı çardağa, çat yerleşti bardağa. Masaldır bunun adı, dinlemekle çıkar tadı. Vaktin zamanın birinde bir padişah varmış. Padişahın üç oğlu varmış. Padişah üç oğluyla beraber mutlu mesut bir hayat sürerlermiş. Padişahın bahçesinde envai çeşit meyve varmış ama bir ağacı varmış, hepsinden başkaymış padişahın gözünde. Bu elma ağacıymış. Elma ağacı yılda bir kere bir tane elma verirmiş. O kadar güzel kokarmış, o kadar lezzetliymiş ki padişah tek başına yemeye kıyamaz. Bir elmayı bir hoşaf yaptırır, birer kaşık da olsa bütün saray ahalisiyle paylaşırmış. Her sene bu elma zamanının, elma toplanma zamanının gelmesini beklermiş bütün saray halkı. Bir derken iki derken bir sene yine bir elma kıpkırmızı olmuş. Tam toplanıp yine hoşaf yapmaya yakın bir zaman elma bir gece ağacından kaybolmuş. Herkes merak etmiş elmanın nereye gittiğini. Sorulmuş, soruşturulmuş. Padişah saray halkından eminmiş. Onlardan kimse ellememiştir, dokunmamıştır elmaya. Yapsa yapsa bu işi hiç kimse bilmeyen buralardan yabancı birisi yapmıştır. Ve bir sene sonra elma zamanının tekrar gelmesini beklemiş. Padişahın en büyük oğlu izin istemiş. Baba demiş, elma zamanı gelince elmanın altında nöbet tutmak istiyorum demiş. Bakalım bizim elmamızı alan kimmiş? Bulmak istiyorum onu demiş. Babası da tamam, tut bakalım nöbetini demiş. Elma zamanı gelmiş. Ağaç yine kıpkırmızı, kokulu mu kokulu bir elma vermiş. Elma toplamaya zamanı gelince padişahın büyük oğlu elma ağacının dibinde nöbet tutmaya başlamış. Hava kararmış. Gece yarısına yakın artık yorulan büyük oğul sırtını elma ağacına yaslamış ve kendini uykunun kollarına bırakmış. Sabah olmuş.
Bir hışımla kalkan büyük oğul bir baksın ki ne görsün. Ortalıkta ne elma var ne de başka bir şey. Çok morali bozulmuş. Canı sıkılan büyük oğul saraya gitmiş ve babasına, kardeşlerine, saray halkına olanı biteni tek tek anlatmış. Padişahın canı sıkılsa da elden gelen bir şey yok. Beklemişler, gelecek sene olsun ve elma zamanında bu elmayı alan kişiyi bulsunlar. Yıl dönmüş. Elma ağacı bembeyaz çiçeklerle kaplanmış ve bu çiçeklerden birisi elmaya, meyveye durmuş. Artık yavaş yavaş büyüyen, olgunlaşan elmanın toplanma zamanı gelince ortanca oğul babasından müsaade istemiş. Demiş ki baba, elma ağacının altında bu sefer nöbeti ben tutayım. Bakalım bizim elmamızı kim alıyor demiş. Padişah izin vermiş. Ortanca oğul elma ağacının dibinde bütün gece yürümüş, yürümüş, yürümüş. Ta ki yorulana kadar. İyice yorulunca sırtını elma ağacına verip biraz dinlenmek istemiş. Ama o da uykunun kollarından kendini alamamış. Sabah olmuş. Ortanca oğul bir uyanmış, bir de ne görsün? Elma ağacının üzerindeki bir tek elma kaybolmuş. Saraya dönmüş. Bütün olan biteni, başından geçenlerin hepsini tek tek anlatmış babasına ve kardeşlerine. Elden ne çare gelir? Beklemişler, yıl bir daha dönmüş. Elma ağacı yine bembeyaz çiçeklerle bürünmüş. O çiçeklerden birisi yine meyveye durmuş. Elma ağacı olgunlaştırdığı kıpkırmızı elmasıyla güzel kokular salarken küçük oğul bu sefer müsaade istemiş babasından. Demiş ki baba, bu sefer elma ağacının altında ben nöbet tutayım. Bakalım elmalarımızı kim alıyor? Öğrenelim demiş. Babası da hiç istemese de çaresiz izin vermiş. Tamam demiş, bekle bakalım kim elmalarımızı alıyor. Küçük oğul diğerlerinden daha zekiymiş. Bir tane tulum yapmış. Tulumun içini suyla doldurmuş. Bu tulumun altına minicik bir delik açmış ve tulumu elma ağacının dalına bağlamış. Altına da kendisi oturmuş. Tulumdan su şıp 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 diye yüzüne damlarmış. Her damladığında da küçük oğlanı uyandırmış. Padişahın küçük oğlu bu şekilde bütün gece uyanık kalmış. Gece yarısını biraz geçince birden bir ses duymuş. Hemen ayağa kalkmış.
Okunu yayını germiş, beklemeye başlamış. Yukarıdan bir ejderha elma ağacına doğru inerken okunu germiş ve ejderhayı yaralamış. Sabah olunca olanı biteni babasına ve kardeşlerine anlatmış. Ve demişler ki biz üç kardeş bu kan izlerini takip ederek yaralı ejderhanın peşine düşelim ve onu bulalım demiş. Ve izleri takip etmişler. İzler bir kuyuda sonlanmış. Sonra bu kuyunun içine nasıl girsek, nasıl girsek diye düşünmüşler. İple aşağı inmeye karar vermişler. En büyük oğlan demiş ki benim belime bağlayın, ben inerim aşağıya. Diğer kardeşler tamam demiş. Beline bağlamışlar ipi ve kuyudan aşağı büyük oğlanı yavaş yavaş indirmeye başlıyorlarmış. Tam kuyunun ortasına gelince dondum, beni çekin yukarı diye bağırmış büyük oğlan. Hemen hızlıca diğer iki kardeş abilerini yukarı çekmişler. Sonra ortanca kardeş demiş ki ben inerim, beni indirin aşağıya. Bu sefer ortanca kardeşin beline ipi bağlamışlar, kuyudan aşağıya indirmeye başlamışlar. İndirmişler, indirmişler. Tam kuyunun ortasına varınca yandım, beni yukarı çekin diye bağırmış ortanca oğul. Ve hızlıca yukarı çekmişler, çekmişler, çıkarmışlar. Bu sefer sıra küçük oğula gelmiş. Padişahın küçük oğlu demiş ki beni indirin ama bir şartım var. Ne yandım ne de dondum desem de beni sakın geri çekmeyin. İpi salmaya, beni aşağı indirmeye devam edin demişler. İki kardeş tamam demiş. Seni indireceğiz aşağıya. Küçük oğlun beline ipi bağlamışlar ve kuyunun aşağısına indirmeye başlamışlar. İndirmişler, indirmişler. Tam kuyunun ortasına geldiği zaman küçük oğul yandım demiş. Ama verdikleri söze uyarak abileri küçük kardeşi aşağı in- salmaya devam etmişler. İndirmişler, indirmişler. Bir süre sonra küçük oğul dondum demiş. Ama yine verdikleri söz gereği küçük kardeşi yukarı çekmeyip aşağıya salmaya, indirmeye devam etmişler. En nihayetinde aşağı inmiş küçük oğul. Dibe inince karşısına bir kapı çıkmış. Onu açınca içinde dünyalar güzeli bir kız gergef işlerken görmüş. Odanın diğer ucunda bir kapı daha varmış. Kız oğlana, ey insanoğlu, çabuk kaç buradan, yoksa ejderha seni yiyecek diye yalvarmış. Ancak küçük oğul diğer kapıya yönelip onu açarak İçeri girmiş. Girdiğindeki odada ilkinden daha güzel bir kız görmüş. O da gergefişliyormuş ve aynı şekilde geri dönmesi için oğlana yalvarmış. Odanın diğer ucunda bir kapı daha varmış. Oğlan kızı dinlemeyip kapıyı açınca içerideki kızlardan daha güzelini o odada gergefişlerken bulmuş. Kız odanın diğer ucunda kapının ardında ejderhanın uyuduğunu, eğer kapıyı açarsa kendisini yaşatmayacağını söyleyip geri dönmesi için oğlana yalvarmış. Oğlan en güzel kızı da dinlemeyip kapıyı açınca orada uyuyan yedi başlı ejderhayı görmüş. Ejderha oğlanı görünce o kadar çok korkmuş ki yedi dağın arkasında ardına bile bakmadan kaçmış gitmiş. Ejderhadan kurtulduğunu gören kızlar çok sevinmiş ve kendisini kurtaran küçük oğlana sarılmışlar. Oğlan kızları da yanına alarak kuyunun dibine gelmiş ve yukarıya seslenerek durumu kardeşlerine anlatmış. Üç kardeş, üç gelin olacak şekilde kendilerini yukarı çekmelerini istemişler. İlk önce ilk odada bulduğu büyük kızı büyük abine göndermiş. Sonra ikinci odadaki kızıysa ortanca ağabeyine yollamış. Sıra kendi o eşi olacak en güzel, en küçük kıza gelince kız oğlana demiş ki, kardeşlerin de seni bu kuyuda bırakacaklar. Bu nedenle önce sen benden önce çık demiş. Yalvarmış. Ancak oğlan abilerine çok güvendiğini söyleyip kızı çekmeleri için kardeşlerine seslenmiş. Tam ayrılmak üzerelerken kızla oğlan, kız parmağından bir sihirli yüzük çıkarıp oğlana uzatmış. Başın sıkışınca bunu kullan demiş ve oğlana vermiş. Kızları gören iki kardeş küçük kardeşlerini kuyuda bırakmaya karar vermiş ve ipi keserek kızlarla birlikte kuyunun yanından ayrılmışlar. Böylece küçük oğul hem ailesinin başına bela olan hem de eşleri olacak güzel kızları esir alan ejderhadan kurtulmalarını sağladığı halde kendisi yeraltı dünyasında yaşamaya mecbur kalmış. Yorgunluktan uykusu gelmiş ve yer altında bir ağacın altında uykuya dalmış. Derin uykudayken ağaçtaki kuş yavrularının çığlıklarıyla uyanmış. Kocaman bir yılan kuş yuvasına yaklaşıp yavruları yemeye çalıştığını görmüş. Hemen koşmuş, kuş yavrularını kurtarmış.
Bir süre sonra gelen anne kuş yuvasının dağıldığını, yavrularının olmadığını görünce ağacın altında uyuyan oğlanın yaptığını düşünerek bir taş alıp onu vurmaya kalkmış. Ancak yavrular hemen ortaya çıkmış, durumu anlatmış ve bunu yapmasına engel olmuşlar. Anne kuş oğlanın uyanmasını beklemiş. Uyanınca bana Zümrüdüanka kuşu derler. Yıllardır bütün yavrularım bu şekilde yok oldu. İlk kez sayende kurtuldular. Dile benden ne dilersen demiş. Oğlan da şimdilik bir dileğim yok. Ama olursa mutlaka seni bulur söylerim demiş. Vedalaşarak oradan uzaklaşmışlar. Oğlan gide gide bir köye yaklaşmış. Köyde garip bir kurban töreni yapılıyormuş. Davullar, zurnalar çalıyor ama bir taraftan da ağıtlar söyleniyormuş. Kalabalığa karışıp bunun nedenini sormuş. Ve köydeki insanlar demişler ki suyun başını bir dev tutuyor. Dev bize üç günde bir su veriyor. Ama bir şartı var. Biz ona her hafta bir kurban vermek zorundayız. Biz kurbanı verirsek o da bize su veriyor. Bütün köyün bu halde olduğunu görünce çok üzülmüş küçük oğul ve devin olduğu su başına gitmiş. Devle tartışmışlar, kavga diye tutuşmuşlar. Dev korkarak kaçmış ve suyu serbest bırakmış. Buna çok sevinen köylüler oğula sormuşlar. Senin için yapabileceğimiz bir şey var mı? Oğlan da şimdilik bir dileğim yok. Gerekirse sizi bulur söylerim demiş. Vedalaşarak oradan ayrılmış. Günler geçmiş. Yeraltı dünyasında her gün yurdunu özlermiş, yeryüzünü özlermiş küçük oğul. Bu özlemi de gittikçe çoğalmış. Arayışlar içinde bir çıkış yolu da bulamamış. Geriye dönüp yavrularını kurtardığı Zümrüdüanka kuşundan kendisini yeryüzüne çıkarmasını istemeye karar vermiş. Kuşu bulmuş. Zümrüdüanka kendisine bu yolculuğu yapabilmesi için kırk torba et, kırk tulum suya ihtiyacı olduğunu söylemiş. Küçük oğul bu eti ve suyu nasıl bulabileceğini düşünürken aklına suyunu verdiği, kurtardığı köylüler gelmiş. Tekrar köye dönmüş. Bu ihtiyaçlarını söylemiş. Köylüler de bu ihtiyaçlarını seve seve hazır edeceğini söylemiş. Sıra yeryüzüne çıkış yolculuğuna gelmiş. Zümrüdüanka eti ve su yükünü oğlanla birlikte sırtına almış. Bu yolculuk kesintisiz kırk gün sürecekmiş. Sürekli yukarıya doğru uçtukları için Zümrüdüanka kuşunun yemek ya da su içmek için bir mola verme şansı yokmuş. Bu nedenle gak dedikçe et, guk dedikçe su vermesi için oğlana tembih etmiş. Bu şekilde durmaksızın yol almışlar. Yolun sonuna doğru geldiğinde et tükenmiş.
Ama Zümrüdüanka kuşu gak demiş. Gak diye seslenince çaresiz oğlan bıçağıyla topuğundan bir parça et kesip kuşa vermiş. Durumu anlayan kuş bu eti yemeyip dilinin altına saklamış. Bir daha eti istemeden yolu bitirmiş. Yeryüzüne vardığında sırtından indirdiğinde oğlanın topalladığını görmüş. Dilinin altında sakladığı parçayı oğlanın topuğuna geri yapıştırıp iyileştirdikten sonra vedalaşarak yeraltı dünyasına dönmüş. Küçük oğulla durum böyleyken diğer iki kardeşe bakalım neylemişler. İki kardeş üç kızla birlikte saraya varmış. Babasına olan biteni anlatmışlar. Kardeşlerini ejderhanın öldürdüğünü söylemişler. Diğer iki kardeş iki güzel kızla evlenmiş. Güzeller güzeli kızsa padişah babasının yanında kalmış. Çok üzülen padişah her gün bir yas tutmuş ve ülkenin dört bir yanına haber salmış. Demiş ki, kim bu güzeller güzeli kızı kendisiyle evlenmeye ikna ederse tahtını ona bırakacağını söylemiş. Güzeller güzeli kız ne olursa olsun küçük oğlanından başka kimseyi istemediği için her gelen kişiye imkansız, gerçekleşmesi mümkün olmayan şeyler istemeye başlamış. Onlardan birisi de ellenmedik elli altın, eli değmeden işlenmiş elbise, eli değmeden dikilmiş ayakkabıymış. Bunu kim getirirse onunla evleneceğini söylemiş. Küçük oğul Zümrüdüanka kuşundan ayrıldıktan sonra gide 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 bir köye varmış. Köyde bir terzinin yanında çırak olarak işe başlamış. Terzi olarak çalışırken dünyalar güzeli kızın istediklerinin haberi gelmiş kulağına ve bir gecede bütün istediği her şeyi hazırlamış. Çünkü bunu hazırlayabilecek dünyadaki tek kişi oymuş. Güzeller güzeli kızın verdiği sihirli yüzükle bir hamlede her şeyi hazırlamış. El değmeden elli altın, el değmeden dikilmiş elbise ve el değmeden dikilmiş ayakkabıyla birlikte sarayın yolunu düş- tutmuş. Saraya varmış. Bütün bunları güzeller güzeli kızın önüne sermiş. Demiş ki, işte getirdim istediğin her şeyi. El değmeden yapılmış elli altın, el değmeden dikilmiş ayakkabı ve el değmeden hazırlanmış elbiseler. Dünyalar güzeli bu kişinin küçük oğul olduğunu anlamış. Hemen sarılmış boynuna. Padişah orada olan bitenin her şeyi bir de küçük oğuldan dinlemiş. Büyük oğullara ceza vermiş. Küçük oğulları ile birlikte dünyalar güzeli kızı evlendirmiş. kırk gün kırk gece düğün etmişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.